Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. 1000 abone olduk. 1000 abone olmamızın şerefine bugün bu egzozu sökeceğim. Katalizörden ses çıkacak. Motor pis birazcık. Lazım olanlar bir lokma takımı, bir de pense. Bu pense tarihi eser. Birazcık paslı ama yapacak bir şey yok. Bu da gerçi ölü gibi bir şey. Sökme işlemi hemen başlayalım. Önce lokmamızı takıyoruz. Lazım olan parçalar. Bir arkadaş videoda sormuştu bana hangi parçalar lazım egzozu sökmek için. 10 numara ve 13 numara işinizi görecektir. İkisi olunduğu zaman egzozu kolayca sökebiliyorsunuz. Bu işlemi daha önceden yaptım. Size hemen kısaca anlatayım. Şurada bir adet kelepçe var görüyorsanız. Kelepçeyi sökmeniz lazım. Bir de burayı sökeceğiz. İkisi çıktığı zaman zaten bu egzoz direkt çıkacak. Kelepçeyi ilk önce gevşetiyorum. Umarım trafik polisine yakalanmayız. 13 taktık. 10 numarayla kelepçeyi söktük. 13 ile şimdi egzoz sökeceğiz. Penseyle arkadan vidayı tutuyorum. De gelmesin diye lokmayla da söküyoruz. Hadi gülüm artık çık. Ne dönmez bir şeymiş. Evet, çıkarttık. Vidayı çıkartıyorum şimdi. Bu vida tutuyor zaten egzozu komple. Egzozu şu an çıkartıyorum. Hop. Egzoz çıktı. İşlem bu kadar basit. Yalnız unutmayın, şurada parçalar oluyor. Sökme işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Hemen aletleri, edevatları toplayalım. Kaç bu? 13. 13 13'ün yerine 10 10'un yerine. Heh, şöyle dursun. Oğlum egzoz bayağı çizilmiş ya. Egzozu söktüm. Böyle bir kapak fotoğrafı. Ufaktan bir ses dinleyelim. Gayet güzel bir tok bir sesi var. Eldivenleri takayım. Hemen ses vereceğim. Efsane bir sesi yok mu? Sadece egzozu çıkarttım. Şu an sadece katalizörden ses geliyor. Katalizörden böyle bir ses gelmesi bu motoru alma sebeplerinden bir tanesidir. Sürüşe geçelim. Sanki bir şey unuttum gibime geliyor ama her şey tam. Bugün oldukça kalabalık pazar, insanlar oruçlu. Oruçlu olmasına rağmen herkes dışarıda yani. Evde yapacak bir şey bulamadıkları için kendilerini dışarı atmışlar. Ses çok güzel değil mi? Benim gerçekten hoşuma gidiyor.
Çok güzel kükremiyor mu? Yamaha gerçekten bu işi yapıyor. Şimdi aşağı inmek istemiyorum. Polis molis vardır. Motor bağlanmasın. Umarım keyif alıyorsunuzdur. 1000 aboneye özel bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar 1000 abone olduk. 1000 abonenin şerefine bu egzozu çıkarttım. Ama hala videoyu izleyip beğenmeyen arkadaşlar var. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olup gelecek videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Polis gelince benim U çekme şeklim. <laughs> Sesi duyuyor musunuz mu? Ufaktan bir popcorn'u da var yani motorun. Bu motorun eski kasalarında olmuyor diye biliyorum. Eski kasalarında yok bu özellik. Sadece yeni kasalarda. Tahminimce 2022 ya da 2023 modellerinden sonra bu şekilde geliyor. Sadece egzozu sökerek bu sese ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca bir egzoz almanıza da gerek yok. Yani egzozlar bayağı pahalı. Headers'ı ile beraber 10.000 liraya geliyor.
Çengelköy'e iniyoruz. Polis olacaktır. Plakayı görmesi yetiyor zaten yani bu tür olaylarda. Direkt cezayı gönderiyorlar. Ses güzel ama bir yandan da çok rahatsız edici. Daha çok odağım motoru sürmekte. <sighs> Evet, alkış. Gerçekten çok kalabalık. Ah bir de teker yapsak var ya, uf, tadından yenmez. Evden çıkarken bu kadar trafik olacağını hesap etmemiştim. Uzun zamandır adrenalin tutku yaşamıyorum bu kadar güzel. İçimden geliyor yapmak. Yapacak bir şey yok. Motorun gücünü unutmuşum kullanmaya kullanmaya. O yüzden tedirgin oluyorum sürerken biraz da. Yani o aradan girebilirim ama hibe alamıyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Polis var mı? Bu kadar trafiğin içinde var ya, önüme biri geçerse gerçekten gülerim. Umarım keyif alırsınız. Oo. Düşüyordum lan. Yanlışlıkla kıza giriyorduk ama. <laughs> Bire taktım, gaz verdim, pıt dedi, arkaya gitti ya. Teker bok gibi abi ya. Kıza giriyorduk. <laughs> Oğlum ya. Gerçekten çok kötü oldu. <laughs> Rezil oldum. Hiç beklemiyordum ya. Biliyordum içimden böyle bir şey olacağını. İlla ki çıkıyor bir şeyde.
<laughs> Arkadaşımla tepkilerimiz çok efsane değil mi? <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz çok seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.